Merhaba Ekonomik Reyon takipçileri. Bugün sizlerle BİM Aktüel'de sınırlı stokta olan ürünlere bakacağız. Keyifli seyirler. Düdüklü tencere 3799 lira. Tefal wok tava 549 lira. Tefal Simplicity tava 349 lira. Rakle ikili meşrubat bardağı 49 lira. Rakle ikili marina boyalı ayaklı kahve yanı 109 lira. Rakle üçlü marina boyalı meşrubat bardağı 119 lira. Ürünleri beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bulunduğunuz şubeye gelmesini istediğiniz ürünleri yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Rakle üçlü marina boyalı su bardağı 109 lira. 7 parça çerezlik seti 209 lira. El yapımı şık sürahi 279 lira. Invitation oval tabak 59 lira. Mezze tabak 49 lira 50 kuruş. Iconic kase 32 lira 50 kuruş. Bambu kesme tahtası 109 lira. Bambu tuzluk biberlik 89 lira. Vega saklama kabı 19 lira 50 kuruş. Vega saklama kabı 65 lira. Vega saklama kabı 99 lira 50 kuruş. Fonksiyonel salata seti 149 lira. Dikdörtgen saklama kabı 39 lira. Rattan sepet 25 lira. Kilitli saklama kabı 49 lira. Telefon tutucu 7 lira 50 kuruş. Çizgili plaj çantası 99 lira. Aplikeli deniz şortu erkek çocuk 99 lira. Diz altı deniz şortu erkek 159 lira. Ürünleri beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bulunduğunuz şubeye gelmesini istediğiniz ürünleri yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Fitilli plaj havlusu 89 lira. PVC plaj çantası 99 lira. Çocuk panço 149 lira. Peştemal 65 lira. Çizgili peştemal 85 lira. Plaj hasırı 109 lira.
Dijital baskılı plaj havlusu 119 lira. Jakarlı peştemal 119 lira. Süs anahtarlık 65 lira. Süs anahtarlık 115 lira. Yüksek tabanlı terlik 115 lira. Yüksek tabanlı terlik 109 lira. Yüksek tabanlı terlik 115 lira. Wondero otomatik temizlik seti 999 lira. Saç sakal kesme makinesi 499 lira.
Esnek saplı mop.
189 lira. Makarna uçlu mop 179 lira. Luna banyo seti 399 lira. İki katlı şampuanlık 89 lira. Deterjan hazneli sprey 89 lira. Tek fiyat fırça 59 lira. Skyjet M135 Offroad ATV 59.999 lira.
Masaüstü fan 329 lira.
Ape Rider elektrikli bisiklet 29.999 lira. RKS MX25 Pro katlanabilir bisiklet 16.999 lira. Dijitsu 43 inç HD Android TV 6499 lira. Dijitsu 32 inç HD Android TV 4599 lira. Superdry saç kurutma makinesi 2299 lira. Power X şarjlı süpürge 4999 lira. Epilasyon aleti 299 lira. Mini saç kurutma makinesi 479 lira. Fakir dörtlü çeyiz seti 3999 lira. Erkek vücut bakım seti 589 lira. Dikdörtgen saklama kabı 39 lira.
Saç sakal.
Sakal kesme makinesi 499 lira. Fakir Execute 22 Blade 15 bir arada çantalı erkek bakım seti 999 lira. Elektronik mıknatıslı yazı tahtası 12 inç 189 lira. Wireless Bluetooth mouse 109 lira. Ultra hızlı akıllı duvar şarjı ve 3 bir arada şarj kablosu 179 lira. Taşınabilir soğutucu 499 lira. Masaüstü fan 329 lira. Masaüstü fan 199 lira. Masaüstü fan 249 lira. İzlediğiniz için teşekkürler.